Hoş geldin Erdal abi.
İyi geceler İlknur bacım, rahatsız ettim. Mahir evde mi?
Hoş geldin abi. İyi ki geldin.
Buradayım abi.
Ben içeri girmeyeyim. Gel bir 5 dakika konuşalım.
Olur mu abi? Soğukta konuşmuyorum. Geç içeri. Gel abi. İlknur. Bize bir müsaade etsene kardeşim. Gel abi.
Mahir. Haberler kötü. Feride senin dosyandaki kayıtlı adrese gitmiş. Seni soruşturmuş.
Ne diyorsun abi? Emin misin?
Haber geldi komşudan. Bu akşam gitmiş. Ve orada oturmadığını da öğrenmiş. Yani Mahir. Yani
Bitti.
ihtimal daha gerçek kimliğine ulaşmamıştır.
Anlamasa ne fark eder abi? Neticede yalan söylediğimi anladı. Feride akıllı kadın, hemen araştırmıştır. Benim Salih olmadığımı anlamıştır ya.
Bir de üzerine Mahir olduğunu anlarsa.
Anlamasa da artık bu oyunu sürdüremem.
Feci çuvalladık Mahir, ben sana diyeyim. Feride bunu öğrendiği an eyvah eyvah. Sen beni etki altına aldın. Fikrimi değiştirdim demez mi? Senden mütevellit Nazif abiye yüklenmez mi?
Ha, seninle konuşamadım. Bugün rahmetli başsavcının ölüm tehdidi aldığını öğrendim.
Ne diyorsun sen Mahir? Mühim bir hadise bu.
Hem de tehdit eden kişi Süleyman Bey'in oluşturduğu listeden.
Bu bütün listeyi şüpheli durumuna sokar. Vay be. Aferin be Mahir. Gerçekten aferin. Ya bir yandan seviniyorum ama bir yandan da Feride neticede bir kadın. Ya duygular baskın gelirse? Ya pire için yorgan yakarsa?
Yakmaz. Feride duygularıyla aklını bulandıracak bir kadın değil.
Emin misin?
Sonuna kadar eminim.
Var mı yapabileceğim bir şey?
Sağ ol abi.
Vallahi yüzlük yüzlük kuyruğuna gelmiştik be aslanım. Şu duruşma olsaydı. Senin de staj bitiyordu zaten. Hay Allah ya.
Ben bu yalanın bir gün ayağıma dolanacağını biliyordum. Ha biraz erken ha biraz geç.